Rica edeyim. E, bu görüntüleri yayına aktaralım. E, ve bu yayın esnasında da e, Giresun'da yapılmış bu çalışmaları görün. Daha sonra kapanış için tekrardan e, birlikte oluruz.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Giresun merkeze bağlı Baklama Vadisi Seyit ve Orhaniye köyünde bulunan Alparslan Öz, Öz Yılmaz'ın fındık bahçesindeyiz. Kendisiyle sohbet edeceğiz. Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, sizi tanıyalım biraz. Neler yaptık, bahçemiz nasıl?
Neler yaptık, neler... İlk önce baştan anlatayım.
Evet.
Ee, ben araştırma içinde olduğum sıralarda e, yarasa gübresi hep aklımdaydı. E, yani öncesinden de aklımdaydı. Başka başka e, araştırmalar yaparken e, yarasa gübresini gördüm. Bir de turkuaz yarasa gübresi diye gördüm. E, turkuaz yarasa gübresinin e, YouTube'da videolarını izlerken, sitesini izlerken Cengiz Bey'i gördüm orada. <laughs> İşte baktım bir numarası var.
Evet.
Ee, ondan sonra Cengiz Bey, biz bunu üretiyoruz, mağaradan kendimiz topluyoruz, kendimiz işliyoruz, nasıl işlem yaptığını, e, hatta ben çekinceleme olduğunu söyledim. Cengiz Bey dedi ki, Alparslan Bey kardeşim, sen ürünü al, kullan, tamam mı?
Evet.
Ee, ben her türlü senin mahsulün bir sıkıntı olsa ben kefiliyim diye diyerekten, yani hiç birbirimizi görmeden ben e, gübremi aldım.
Evet.
Yani Bismillah dedik, Mart sonu, Nisan başı gibi.
Evet.
Ee, zaten YouTube'da da sizin şeyi hiç tanışmadan video göndermiştik.
Evet.
Yani yaprak sıçan kulağı iken başlamışken bir gibi şey ilaç yıkamaya başlamıştık.
Evet.
İlk önce turkuaz e, çotanak gübresi olarak başladık.
Evet.
Sonrasından e, çotanakla ikincisinde Mayıs ayının başında e, Ramazan'ın sonuydu.
Turkuaz olun.
Yani baktık ki fındık var.
Evet.
E, fındık çıkıyor. Güzel de fındık çıkıyor. Biz oruç, oruç tutaraktan e, o Ramazan'ın sonunda o heyecanla birlikte e, çotanak, ya, turkuaz çotanakla birlikte odun sirkesini karıştıraraktan belli olan Cengiz Bey'in ve sizin önerinizle birlikte başladık ikinci kez yıkamaya.
Evet. Evet. Evet.
Sonra dedik ki yıkadıkça daha fazla çıkıyor. <laughs> Ya ilkin ilginç yanı da öyle yani.
Evet.
Yani yıkadıkça çıkıyor. Ee, Haziran ayında da yani bundan yirmi gün önce e, mercimek tanesi gibiydi. Acaba dedim bu kadar çok fındığı e, yani ağaç doldurur mu diye düşünürken e, yani mercimek tanesi gibiyken yirmi günde şu anda yarısını geçti.
Evet.
Ve boşumuz yok.
Evet. Maşallah.
Yani e, ben beklemiyordum böyle bir ürün. Yani ilk önce sizden yani çok teşekkür ederim sizlere.
Evet.
Yani ürün hakikaten çok güzel. Dalın gelişimi çok güzel, fındığın gelişimi çok güzel, yaprağın sıklığı ve kalınlığı. Böyle bir yaprak kalınlığı yok. Karton gibi bu. Yani fındık, Giresun fındığında hani Sakarya, Ordu, hani Levant fındık ağaçlarında e, Şey olabilir. Yaprak kalınlığı olabilir. Çünkü onlar e, Giresun fındığı narindir. Yani hassastır.
Az.
Ama böyle bir yaprak kalınlığı olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Bakıldığı zaman da Giresun fındığında böyle bir fındık sıklığı ve böyle bir çotanaklık yok. Yani bir de iki de üç de fındığımız da yok yani.
Evet.
Yani işin yani ilginç yanı bu şekilde. Ben hastalık da yok, evet.
Hastalık yok.
Yani zararlı da yok. Fındık delik yok. Bitler yok bir keresinde. Yaprak biti yok bu sene hiç.
Evet.
Yani kullanmaya başladığında bir yaprak biti yok. O zararlı böcekler mesela, hani biz burada elma böceği deriz.
Evet.
Onlardan yok. Hani e, yeşil o bu dallarda fındığı denen o böcek yok. E, mantar da yok.
Mantar yok.
Yani hem mantar gübresi çuval muazzam mantar var ama bizim bahçemizde yok.
Evet. Evet.
Yani
Tabii bunun şöyle bir faydası var işte. Hem turkuaz organik e, gübremizin, çotanak gübremizin hem odun sirkesinin kullanıldığı zaman birlikte belirli oranlarda kullanıldığı zaman işte mantara karşı, zararlı haşeratlara karşı, dal kurdu, fındık kurdu, kozalak akarı, bunların hepsine karşı fayda sağlıyor.
evet. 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 Yani üründe e, mesela siz de gelip baktınız, biz e, yol kenarlarında koyardık arabalar zarar vermesin diye, yani destek amaçlı bizim burada çayma derler ve de çatal derler.
Evet.
E, ama biz şu anda yaklaşık iki yüze yakın çatal verdik altına, yani dayaşkan verdik. E, fındığa daha kırk gün var. Bugün Ağustos, Temmuz, Haziran ayının sonu bir yüz elli iki yüz tane daha sipariş edeceğiz yani arkadaşlardan.
Bir yoksa ağaç kırılacak.
Yani ağaç kırılma durumu noktasına geldi yani.
Evet.
Yani.
Ee, inşallah yani biz şu anda dönümüne yani iki yüz, iki yüz elli üç yüz kilo, üç yüz kilo çok rahat bulacağız galiba.
Evet.
Yani onu da
Göreceğiz inşallah. Ee, has, e, hasatta,
Hassas sonunda da geliriz.
hasatta da beklerim sizi.
hasatta harmana geleceğiz.
Evet.
Harmanda göreceğiz fındığımızı.
Evet.
Hem randımanına bakacağız, hem dönüm bazında e, ne kadar ürün alındı ona bakacağız.
İnşallah.
E, bunlar tabii faydalı şeyler. E, bunun e, hem turkuaz organik çotanak organik gübrenin hem e, odun sirkesinin çok faydası var.
Hı. Evet.
Bunları e, zaman içerisinde Giresunlulara da anlatmamız lazım. Giresunlulara da göstermemiz lazım.
İnşallah.
İsteyen e, seyircilerimiz gelip e, Alparslan Bey'in bahçesinde ürünü ürünü görebilir. Ürünün faydalarını bizzat görebilir, bizzat yaşayabilir.
Beklerim, gezdirebilirim.
Evet.
Yani arazimi in, inanmak isteyen, yani çekincesi olan insanlar, tereddütü olan arkadaşlar, yani
Hepsini hepsini gösterebiliriz. Evet. Evet.
Aa, dondurma.
Bir ürün. bin yedi yüzlü yıllardan beri kullanılan bir ürün. Organik tarımda dünyada birinci olan Avustralya kıtası, ada bildiğiniz. Ee, organik tarımda pestisit olarak odun sirkesinden başka bir ürün kullanmıyorlar. Onların pirolize fabrikaları var. Ee, kesinlikle zehir, ilaç vesaire bunları kullanmıyorlar ve odun sirkesiyle bütün hem zararları engelliyorlar hem mantari hastalıkları e, engelliyorlar. E, ve hiçbir kalıntı bırakmayan bir üründür bu. E, dolayısıyla maskesiz dahi atsanız hiçbir şekilde insan sağlığına, hayvan sağlığına, toprak sağlığına,
Evet.
Arılara özellikle.
kesinlikle arılara hiçbir zararı olmayan bir üründür. Ee, biraz da isterseniz yarasa gübresinden size bahsedeyim. Ürünümüz Turkuvaz Çotanak, yani fındık için üretilmiş, sadece fındığa has, içerisindeki bulunan maddelerde yüzde yirmi beş organik madde var içerisinde. Ee, organik azot var yüzde bir buçuk. Tabii biz bu değerleri aslında çok daha yüksek. Örneğin şunun içerisinde yüzde kırk organik madde ama biz bunları düşük gösteriyoruz. Çünkü hani olur da kendimizi garantiye almak için ne oluyor? yüzde kırk yazarsak buraya yüzde otuz dokuz çıkarsa biz ceza yeriz. Yani kandırmış oluruz insanları. Dolayısıyla burada biz oranları yarı yarıya neredeyse düşük gösteriyoruz.
Evet.
Onun dışında nedir? Fosfor var, organik fosfor çok önemli. E, potasyum var. Onun dışında kalsiyum var. Garanti ettiğimiz içerik bunlar. Serbest amino asitler var. Yüzde iki buçuk. Yani bütün amino asitleri toplam olarak yüzde iki buçuk bünyesinde bulunduruyor. Amino asit de proteinlerden oluşan bir element. Bu e, bitkinin alabilmesi için bu ürünü amino asit olması lazım. Yani direkt bitki proteini alamaz yapraktan, ancak amino asiti yapraktan verdiğiniz zaman kolaylıkla çeker. Onun dışında zaten bunun pH'i beş ile yedi arası, çok uygundur pH'i. Ee, bu da güzel bir ürün. Biz bunun içerisinde su kullanmıyoruz.
Ben ilk, ömrüm hayatımda ilk kez bir gübreyi e, dala sıkarken, yani o hani sıçan kulağı gibi der ya bu yöresel evet. anlamında, aynı zamanda hem toprağa hem de ağacın kökünden itibaren dalların ta tepesine kadar sıktı. İlk defa böyle bir gübre kullandım ben.
Tabii.
Yani bu zamana kadar ne yapıyorduk? Alıyorduk gübreyi, ağacın dibine atıyorduk, bırakıyorduk. Veyahut da, veyahut da e, şeyinden itibaren e, yarı belinden itibaren yukarı doğru yıkılmaya başladık. Ama şu anda bu gübreyi kullandıktan sonra dallarımızda muazzam bir patlamalar oluştu. Yani yeni sürgünler yani muazzam bir şekilde arttı ve fındık verdi.
Sürgün verir. Sürgünler.